Değerli kardeşlerim, 56. ayet bize ne söylüyor, ne olmamız gerekiyor? Birçok insan der ki Kur'an'ı ben de anlıyorum filandır. Kime anlatılmışsa, kimin göğsü İslam'a açılmışsa ki onlar Resul, Nebi, Peygamber elçileridir. İlmekler, bütün ayetlerin ilmekleri, manaları, tabanları onlarda, onların elindedir. Elçi gelme manası budur. Ben anladım demekte kurtaramazsın. 10 tane anlarsın, 11. de bocalarsın, 10 tanesini de israf edersin. Yani bir yanlışın 1000 tane doğruyu götürdüğü gibi. Bunun haricinde alışkanlıklarımızdan ötürü kafa yapımızda nasılsa ahirette de yani insan nasırlaşır. Yanlış şeylere, ateşe, azaba nasırlaşır. Hayır, nasırlaştırmıyor Allah ahirette. Ceza daima değiştirerek ceza veriyor. Bu cezaya alıştım başka bir ceza. Buna alıştım başka. Alışınca belki insan hani alışkanlık haline geliyor ya ceza. Eli yandı, el yanmasına alışır. Eli nasırlanır, ayağı nasırlanır. Yok, böyle bir şey yok. Yandın mı nasırlaştırmıyor. Hani nasır deriz ya biz. Ne yapar ya? Değiştir o ateşi. Ya da ateşin şeklini değiştir. Bunun gibi bir şey. Yani rahat kesinlikle yoktur. Ahiretteki ateşin alışma adeti yoktur. İnsanın alışma durumu gibi böyle bir şeyi yoktur. Bunu bilmiş olalım. Ben alışırım yana yana işte yanmaya alışırım. Yok böyle bir şey. Yandıkça değiştirilecek. Yeni bir ateş, yeni bir azap, yeni bir alev, yeni bir sıkıntı, yeni bir huzursuzluk, yeni bir duman, yeni çok azabı. Azabın çeşitleri Allah'ta çok.